Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Savaş kutusundan başlayalım. Önce dur. Bayağı bir kastım ben. Buraya. Bayağı bir kodu biliyorum da. Birini yazacağım. Yani böyle yazılmıyordu değil mi? Ben rozetmeni yazayım o zaman. Allah. Roll Pass'ten bayağı kastım böyle. 30'a kadar kastım. Allah dur çıktı ya. Bir kutudan Bismillahirrahmanirrahim diyerek çıkmadı. 50 tane alıyoruz.
Savaş kutusu var.
Tamam abi.
Çıkar inşallah şundan. Hemen.
Ha, tek istediğim gizemli.
Hadi savaş kutusu bir tane.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. 5 mi? Aha! Uf, pem çıktı.
Pem yok mu?
Oha 5 yazdı da çıktı.
Pem yok mu sende?
Abi bu benim başka hesabım. Benim 4 tane hesabım var. 20 taş alıyoruz. İnşallah şundan da çıkar ya.
Hadi güzel kutular.
Ya destansı istemiyorum ben. Gizemli istiyorum.
Hadi küçük kutu.
Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı. 50 peme verelim. Savaş kutusunu açalım. Bunu da açalım. Haydi bismillah. Allah'ım inşallah karakter çıkar ya. Büyük kutu bu. Edgar alamadım bu arada. Haydi bismillah. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Tıkla bayım.
5.
Çıkmadı.
Ya.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olduysanız, videoya like attıysanız görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, şunları da alayım da. Oba oba oba. Ya valla kebap lan. Şunu da Pem'e verelim.
Hep eve ver.
Pem.
Neyse.
Bunu
Çıktı karakterden dolayı.
büyük kutu.
O geliyor.
Oha!
El Primo.
Allah, iki karakter çıktı.
Aa.
Brodal 3 karakter.
Bro. Bro. Bro.
3 karakter.
Geldi.
Bir de şunu açalım hadi. Şurada savaş kutusu vardı. Bugün kebap lan kebap. <laughs> Kebap yok. Kebap.
Brock da geldi. Brock da geldi. Sonra arkasından kim geldi?
Rock yıldızı Colt. Rock yıldızı Colt.
Barley kostümü.
Sus abi. O Barley kostümü değil. Şey. Kırmızı büyücü Barley. Bunu da yükseltelim. Kaç yapacağız?
Mavi Barley daha iyi.
Oha, 2000 tane mi varmış? 4 seviye. Rosas'a yükselsin.
2 seviye, 3 seviye yap yap. Yok yapamıyorum.
3 seviye.
Poco
140 buna verdik. 297 yapmam zaten.
5 oldu. 7 yapamayacak mı işte?
Bu hesapta şey altın Barley, bir de bu var. Büyücü Barley.
Böyle.
Altın Barley olsun. Ne oldu? Bir dakika. Tamam, 4.
Poco'nun kostümü yok muymuş? Ha, vardı ya.
Yok abi. Var mıydı? Yok.
Aşçı kostümü vardı satın al işte markette.
Bir dakika abi.
Dur.
5. Bunu da 5 yapalım. Bunu da yükseltelim. Bu bayağı güçlü. Oh vallahi kebaplar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olduysanız, videoya like attıysanız görüşürüz. Bay bay.